Galatasaray'ın kendi sahasında Alanyaspor'u yeneceğini düşünüyordum. Yani bir farkla da olsa yeneceğini düşünüyordum. 2-1, işte 3-2 gibi skorlarla yeneceğini düşünüyordum. Gollü bir maç bekliyordum karşılaşma öncesinde. Ancak Fatih Terim sürprizlerle başladı maça. Gerçi Çağdaş Atan'ın da yaptığı hatalar var ama Alanyaspor Türk Telekom stadında Galatasaray'ı 2-1 yendi. Ben 2-1 Galatasaray alır diyordum ama Alanya yendi 2-1. Tabii karşılaşma başladı. İki takım da ataklar geliştirdiler. Fatih Terim'in bana göre yaptığı oyuncu değişiklikleri, Etebo atıldıktan sonra panik yaptı Fatih Terim. Bu 5 değişiklik teknik adamların performansını hep etkilediğini söylüyorum ya. İşte Fatih Terim de bu şeye takıldı. Yanlış işler yaptı Fatih Terim. Karşılaşma öncesinde yaşanan bir Feghouli krizi var. Feghouli parasında indirime gitmediği için yedek soyunduruldu. Gerçekten Galatasaray'da büyük çalkantılı bir dönem başlıyor. Mustafa Cengiz'e güven azalıyor. Fatih Terim'e güven azalıyor. Sarı kırmızılı takımda ciddi sıkıntılar var. Bakalım kongre olacak mı, olmayacak mı tabii bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde netleşecek. Ama Galatasaray'da bir yönetimsel ve hocanın olduğu bir kriz var. 3 maçta kaybedilen bir 8 puan var. 2 haftada 6 puan üst üste hem Kasımpaşa'ya hem Alanyaspor'a kaybedildi. Bir de tabii Fenerbahçe beraberliği var. 8 puan yani 15 puanın yarısından fazlası gitmiş. Öyle söyleyeyim, anlayın. Yani Fatih Terim'in artık imparatorluk apoletleri sökülmeye başlandı. Yani Feghouli'yi futbolcu antrenör niye bu işlere girer? Niye Feghouli'yi kazanmaya çalışmazlar? Feghouli hiç düşünülmedi bugün Alanyaspor maçında. Dilerseniz ben analizlerle, kadrolarla sizlere bu maçı yansıtmaya çalışayım. Galatasaray'da El Abdullah'ı bugün oynamadı. Kalede Fatih Öztürk, sağ bek Lines, göbekte Luyindama Marcao, sol bek uzun bir aradan sonra Saracchi, orta göbekte Taylan Antalyalı Etebo, ön tarafta sağda Emre Kılınç, Emre Akbaba ortada. Emre Akbaba uzun bir süre sonra kendine yer buldu. Solda Babel ve forvette Falcao tertibiyle çıktı Galatasaray. Buna karşılık Alanyaspor'da da kalede Marafona, sağ bek Juan Fran, göbekte Caulker, Zavellas, sol tarafta Moubandje, göbekte Siopis, Salih Uçan, sağda Babacar, Bakasetas, Davidson ve Bariero. Alanyaspor aslında kadrosu bence kötüydü. Yani bu maç Alanyaspor aslında bu kadar çok forvetle oynaması bana göre saçmaydı, mantıksızdı. Babacar'la, Barriero'yla, Davidson'la gerçekten yanlıştı. Ama Galatasaray'da bir Etebo'nun oyundan atılışı, Salih Uçan'a yaptığı müdahale sonrası Nijeryalı Etebo'nun oyundan atılışı Sarı Kırmızıları sayısı olarak sahada eksik bıraktı. Bence ilk sarı kartı Etebo'nun ağırdı. Hakem Tugay Kaan Numanoğlu'nun gösterdiği ilk sarı kart bence çok ağırdı. Yani Galatasaray 10 kişi kaldı ama krizi çözmeleriyle bildiğimiz, gerek futbolcularıyla gerek taktiksel olarak kriz çözmeleriyle bildiğimiz teknik direktör Fatih Terim'in yanlışları oldu. İlk yarıda Emre Kılınç'la, Babel'le, Falcao'yla ataklar geliştirdi Galatasaray. Ancak pek sonuca gidemediler. Emre Kılınç'ın vuruşlarını kaleci Marafona üzerine gelen topları kurtardı. Tabii rakipte de Bakasetas'ın vuruşlarında kaleci Fatih Öztürk, Galatasaray'da Muslera'dan kaleyi devralan Fatih Öztürk, sakat Muslera'dan kaleyi devralan Fatih Öztürk hamlelerinde başarılıydı gibi gözüktü. Uzun bir top atıldı ilk yarının ortalarına doğru. Moubandje, İsviçreli futbolcu Moubandje, sol beki Alanyaspor'un topa hamlesi eline geldi top. Yani top eline geldi. Hakem Tugay Kaan Numanoğlu da penaltı noktasını gösterdi ve topu başına geçen Falcao kalecinin yanından topu ağlara gönderdi. Sola doğru yattı kaleci Marafona. Kalenin ortasına doğru vurdu Falcao ve Galatasaray Türk Telekom'da 1-0 öne geçti Alanyaspor karşısında. Dedik ya Etebo iki sarı karttan kırmızı kart gördü ama bence yanlıştı. İlk sarı kartı yanlıştı. Babacar'ın pozisyonlarında Fatih Öztürk başarılıydı ama Alanyaspor'da da bir el freni vardı. O da Adam Barriero'ydu. Bariero gerçekten Alanyaspor'da yakışmayan bir oyuncu. Ama Alanyaspor kadrosunda 2 numara küçük gelen bir futbolcu. Ama bunun kadro yapısıyla da ilgisi var. Bugün yani Bariero, Davidson ve Babacar'la oynarsanız sıkıntı yaşarsınız. Alanyaspor'da biraz bu sıkıntıyı yaşadı. Bakasetas çok iyiydi bugün Alanyaspor'da. İlk yarının sonlarına doğru girilirken Marcao'nun yaptığı bir hamle vardı. Sarı kart gördü Marcao ve Barriero'ya faul yapmıştı Marcao ve hakem serbest vuruş kararı verdi Tugay Kaan. Açıkçası çok kötü bir baraj kurdurdu kaleci Fatih Öztürk. Yani köşeyi o kadar açtı ki, kendi sağını o kadar açtı ki yani adeta gole davetiye çıkardı. Gel gel dedi, gel gel dedi gole kaleci Fatih Öztürk. Babacar da yani o barajın üstünden aşmak Babacar için çok kolay söyleyebilirim.
Tabii arada bir Saracchi'nin eline çarpan top var. Verilebilir mi, verilmez mi? Yani ben şunu da anlamış değilim. Yani yeni kurallar gereği hakemler nedense ele gelen topa da penaltı çalıyorlar, faul çalıyorlar. Aslında yani bunda bir kasıt aramak lazım. Niyeti okumak lazım. Niyeti iyi okuyamayan kişiler maç yönetiyor ülkemizde. Yani mesela bu pozisyonlar pek verilmez diye düşünüyorum ben. Sevgili arkadaşlar. Yani Saracchi'nin pozisyonunda mesela eğiliyor Saracchi, eline geliyor top. Yani bir kasıt unsurunun aranması lazım ama çok kolay düdükler çalınıyor. Bu da takımların zararına oluyor diye düşünüyorum ben. Yani dikkat etmeleri lazım hakemlerimiz. Hakemlerimizde ciddi bir sıkıntı var. Onu belirtelim. Fatih Terim'in değişiklikleri dedik. Fatih Terim golü atan Falcao'yu ve Emre Akbaba'yı çıkardı oyundan. Bana göre bir takımın çatısını bir anlamda bozdu. Yani orada bir Emre Akbaba çıkar mıydı? Açıkçası ben Emre Akbaba'yı çıkarmazdım. Belhanda'yı oyuna aldı ve Ömer Bayram'ı aldı. Ben açıkçası Ömer Bayram değişikliğini ne kadar doğru buluyorsam Falcao Belhanda değişikliğini o kadar yanlış buluyorum. Yani ne yapmaya çalıştığını ben açıkçası anlamadım. Yani takıma bir santrfora ihtiyacı var. Sen santrfor oynadın uzun bir süre. Alanyaspor ataklar geliştirdi. Sahada zaten eksiksin. Yanlış üstüne yanlış yaptı Fatih Terim. Alanyaspor'da da teknik direktör Çağdaş Atan'ın da aslında yanlışları var ama tabii bunlar pek göze batmadı. Mesela Babacar gol atmış. 69'da oyundan alıp Mustafa Pektemek'i sokuyorsun. Yani zaten forvetin fazla. Sen yani Babacar gol atmış, moralli. Babacar'ı niye çıkarırsın mesela? Ben bunu da anlamış değilim. Şey için, Alanyaspor için konuşuyorum. Yani onlarda da hatalar yapıldı. Adam Bariero'yu çıkarması, Tayfun Bingöl'ü sokması oyunda Alanyaspor'u biraz dengeye oturtturdu diyebiliriz. Ama tabii Fatih Terim tabii durur mu? Fatih Terim durmaz. Yani Feghouli'yle tabii kavga ediyorsun. Sonra Taylan Antalyalı'yı çıkarıp Diagne'yi sokuyorsun. Yani hakikaten anlamsız. Yani Taylan Antalyalı takımın göbeğinde oynaması gereken oyuncu. Sen Taylan Antalyalı'yı niye oyundan çıkarırsın arkadaş? Ya takımda iyi de oynuyor Taylan Antalyalı. Oyundan niye alırsın? Yani anlam veremiyorum yani Fatih Terim'in yaptığı değişikliklere. Yani Babel'i çıkarıp Arda'yı sokması mesela. Yani komik. Mesela Donk'u al oyuna. Donk'u al. 46'da Donk'u sok oyuna. Yani Taylan'ı çıkarma oyundan. Yani sen takımın çatısını nasıl bozarsın sevgili Fatih Terim? Yani sen mağlubiyete davetiye çıkardın bugün. Fatih Terim bugün mağlubiyete Davetiye çıkardı. Bir ataklar geliştirdi Galatasaray. Sağ kanattan Linnes'in ortasında Marafona ile Babel arasında bir mücadele oldu. Marafona uzaklaştırmaya çalıştı. Top geriye açıldı. Mustafa Pektemek uzaklaştırmak istedi topu. Belhanda'nın önüne düştü. Belhanda'nın vuruşu ağlara gitti. Galatasaraylılar gol diye ayağa kalktı. Ancak Babel'in topu eline çarptığını gördü hakem Tugay Kaan Numanoğlu. Ama orada da bir kasıt unsuru yoktu bence. Gol verilebilirdi. Yani VAR'a gidildi. Uzun bir süre bekletildi. VAR'a gidildi ve golü iptal edildi. Yani burada yani gol bana göre verilebilirdi. O gol verilebilirdi. Çünkü Babel'in bir kastı yok orada. Babel'in çünkü arkası dönük. Yani topu adam dokunamaz bile yani. Orada top Babel'in eline geliyor. Babel topu eline uzatmıyor arkadaşlar. Ya ben bunu belirteyim. Yani açıkçası anlamadım. Marafona'nın bugün toplar üzerine geldi Galatasaray ataklarında. Marafona fena bir kaleci değil ama Alanyaspor için iyi bir kaleci. Yani Alanyaspor çünkü geçmiş kalecilerinde gördüğüm için Rio gibi, Zlamal gibi kötü kalecilerini gördüğüm için Marafona'nın ben daha iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Siopis çok iyiydi Alanyaspor'da bugün. Gerçekten Yunan oyuncu gerçekten sahanın her yerine ayak bastı. Bariero biraz becerikli olsa Alanyaspor biraz farklı atabilirdi. Yani Fatih Öztürk'ün mesela kartını da, kaleci Fatih Öztürk'ün de ben kartını çok anlamsız buldum. Yani Moubandje ile mücadelesinde top dışarı çıkıyor. Hakemin üzerine yürüyor. İtirazlar ediyor. Garip garip. Anlam veremedim. Bir Bakasetas'ın vuruşunu kurtardı. Barrier'ın bir iki vuruşunu kurtardı. Fatih Öztürk ama Fatih Öztürk Galatasaray'ın kalecisi değil. Galatasaray'a 2 numara küçük geliyor Fatih Öztürk. Alanyaspor değişiklikler yaptı. Oyunun son bölümlerinde Berkan Kutlu'yu oyuna aldı. Siopis'in yerine artık Alanyaspor maç bitecek diye beklerken Berkan Kutlu içeriye doldurdu topu. Top ayaklardan ayaklara dolaşırken bir anda Davidson son bir ayak hamlesi uzattı. Fatih Öztürk topu göremedi. Sağına gitti meşin yuvarlak ve Alanyaspor Türk Telekom stadında Galatasaray karşısında 10 kişilik Galatasaray karşısında 2-1'lik üstünlüğü yakaladı ve karşılaşmayı da 2-1 kazandı. Fatih Terim dediğim gibi artık şeyleri kaybetmiş, tüm melekelerini kaybetmiş, antrenörlük melekelerini kaybetmiş, yanlış değişiklikler yapıyor, yanlış hamleler yapıyor ve sarı kırmızıları zarara uğratan en büyük faktör Fatih Terim. Artık yollar yavaş yavaş Fatih Terim'le de yollar ayrılmalı diye düşünüyorum. Hele hele kurtarıcı olarak Arda Turan'ı oyuna sokuyorsa orada biraz durup düşünmek lazım. Donk'la başlayabilirdi ikinci yarıya Fatih Terim. Yani orada bir Donk'u 46. dakikada oyuna koyup sonrasında Ömer Bayram'ı bir 5-10 dakika sonra oyuna sokabilirdi.
Galatasaray oyunda daha dirençli bir pozisyonda olabilirdi diye düşünüyorum. Yani Falcao, Emre Akbaba değişikliği tamamen yanlış. Taylan Antalyalı değişikliği yanlış oldu, yanlış. Yani Fatih Terim bugün bir anlamda maçı Alanyaspor'a hediye etti. Kaleci Fatih Öztürk hediye etti diyebiliriz. İlk golde büyük hatası var. Frikik golü. O öyle bir gol, böyle bir kaleci yememeli. Yani o seviye, bu seviyelerde bir kaleci, Galatasaray'ın kalesini koruyorsanız bu golü yememelisiniz. Herhalde kendisini 1461 Trabzonspor'da zannetti. Çünkü böyle bir baraj kurdurulmaz. Böyle kalede bu şekilde yer tutulmaz. Yani ben biraz kaleciliği bildiğim için Fatih Öztürk'ün golde hatalı olduğunu düşünüyorum. Fatih Terim şimdi mazeret uyduracak, hakemleri suçlayacak. Ne konuştuğu inanın bilmiyorum. Ama Fatih Terim'in Galatasaray'da suyu ısınıyor. Umarım dirayetli bir yönetim olur. Ünal Aysal gibi bir tavır takınır Mustafa Cengiz, Fatih Terim'le yollarını ayırır. Çünkü Fatih Terim artık bu işi bitirmiş. Kafasında bitirmiş. Teknik adamlık meleklerini yavaş yavaş yitiriyor. Artık imparatorluk devri bir devir sona eriyor. Yani birkaç aylık teknik direktör Çağdaş Atan'a kaybediyorsanız orada durup düşünmek lazım diye düşünüyorum ben. Ki Çağdaş Atan'ın da hatalı oyuncu hatalı kadro planlaması, kadro yapması, oyuncu değişiklikleri hatalı, hep söyledik. Ama dediğim gibi Çağdaş Atan'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Alanyaspor liderliğe yükseldi. Galatasaray 8 puan kaybetti. Bu 5 maçlık süreçte bakalım artık neler olacak önümüzdeki haftalarda. Alanyaspor olsun, Galatasaray olsun. Bakalım Alanyaspor'un aslında kafası rahat. Avrupa'da telaşı yok. Artık elendi biliyorsunuz Norveç temsilcisi Rosenborg'a. Babacar'ı forvette oynatırsa, Bariero'yu şeyle değişti. Yani Bariero'yu rotasyonda kullanırsa Çağdaş Atan daha doğru bir hamle yapar. Ben açıkçası ikinci bölgedeki oyuncularını Siopis ve Ceyhun yaparım ama Salih'i tercih ediyor. O da olabilir. Yani Fatih Aksoy bugün yedekti Alanyaspor'da. Bakalım önümüzdeki haftalar iki takıma da neler getirecek. Galatasaray'ın bugünkü mağlubiyetine bana göre sorumlusu 1 numara Fatih Terim, 2 numara Fatih Öztürk'tür. 2 Fatih Galatasaray'ı bugün yakmıştır. Hepinize mutlu geceler, mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalınız.